Herkese günaydın arkadaşlar. Bali'den yine geldim. En sevdiğim ikinci memlekete. En son uçak videomdan sonra artık bir Bali videosu gelmesi lazım. Bali'de hayat nasıl? Bugün bunu atacağım. Kalktım, bir spor salonuna gidiyorum. Şimdi bir spora. Evi spordan geldikten sonra göstereceğim. Hemen bir etraf. Motorlu abilerimiz yine tadındalar, keyfindeler. Motor memleketine geldik ya. Burada zaten araba sürmek kafayı yemekle aynı şey bu arada. Geçen bir arabadaydım. Bir saat boyunca trafikte kaldım, o derece. Şimdi spora gidiyoruz. Morning. Evet, spora gelindi. Şimdi bizim gym böyle. Bir tarafta restoranı var. Bir tarafta da şey var. Şimdi yavaştan soyunma odasına geldik. Bir spora başlayalım gençler. Burada herkes çok fit çünkü. Böyle bir salon var. İnanmışlar salonu. Üstü şey. Böyle bir salon var. İnanmışlar salonu. Üstü şey. Şöyle havuzu var arkadaşlar buranın. Etraf efsane ya. Cennet burası, cennet. Yukarıda da coworking space var. Şimdi tekrar spora gidiyorum. Şöyle yine genel bir shooting yapayım. Arkadaşlar, burası dış kısmı. Şu an ben de burada çalışıyorum. İçeride de pilates stüdyosu var. İç kısmı gösterdim, havuzu kısmı gösterdim. Bir de restoranı var zaten. Evet. Antrenmanımız başladı arkadaşlar. Evet, şimdi sporu bitirdim. Bir şeyler yemeye gidiyorum arkadaşlar. Bir de bir havuza gideceğim. Evet. Şimdi buradan havuza geçeceğim. Bakayım öğlen 12'de spor yapan keriz var mı? Vallahi var harbiden. Keriz her yerde keriz. Helal olsun ama. Bu güneşin altında ben yapsam akşama baygındım. Şimdi buradan bir havuza gidiliyor. Böyle yukarıda çalışma odası var. Şimdi az önce kamerada gösterdiğim havuza doğru ben bir gidiyorum. Orada bir şeyler yiyeceğim. Biraz da böyle etrafa bakınırız.
Arkadaşlar ice bath var, buna girdim. 4 derece, hayatı sorguluyorsunuz girince. Şimdi şöyle havuza doğru geçiyorum. Arkadaşlar şöyle yemeğe geldim. Tavuk, işte yumurta, yeşil pilav, şöyle bir ananas suyu falan. Ananas suyu demişim, yeşil elma muz suyu falan. Totalde bir 300 lira falan ödeyeceğim. Şöyle havuzun dibindeyim. Bir yemeğimi yiyip eve çalışmaya gideceğim. Evet, spor bitti. Eve doğru şimdi yolculuktayım. Bir toplantım var. Burada da saat 3. Biraz bir evi göstereyim. Oradan sonra burada bir tanıştığım bir kız vardı. Onunla bir kahveye çıkacağım. Hayat chill yani arkadaşlar. Relax burada biraz. Şöyle bir evimize girdik. Şöyle bir havuzumuz var dışarıda. İçi böyle evin arkadaşlar. Şöyle küçük bir atari merkezimiz var. Biraz dağınık. Malum bekar evi. Buradan güzel oturma yeri. Dışarıda balkonu. Burası da benim odam. Evet, giyinildi arkadaşlar. Şimdi bir date gibi bir şeye gidiyoruz. Bir tane Alman kızla. Çalıştık, işimizi yaptık. Bir kafede oturacağız, bir kahve içeceğiz. Oradan da BBQ partiye gideceğiz. Yani barbekü partisine. Bakalım nasıl geçecek, ben de merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir kafeye geldim. Size söylediğim gibi biraz şöyle bir ortamı göstereyim. Şimdi bir kahve, Instagram çekimi falan yapıyoruz. Biraz da karşı tarafı göstereyim size. Şimdi bir kahve söylendi. Etraf şu şekil. Burada da Arina var. Video çekiyor. Arkadaşlar yemekler geldi. Şöyle kahve. Yani 10 üzerinden 10 diyebilirim. Burada pankek var. Burada cappuccino, omlet, burada matcha. Ortam da böyle. Bir de yanımızda yabancı var. Keyifler tıkırında. Şu an fiyat burada 650-700 TL falan. Evet arkadaşlar, şimdi bir sahil kenarına yürüyüşe gelelim dedik. Size biraz etrafı göstereceğim. Etraf bayağı güzel. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bayağı iyi. Böyle bir yürüyüş yaptık. Biraz size bizim kız burada. Geçen sefer Taylandlı kız vardı, bu sefer Almanlı kız. Kendisi iyi ama.
Arkadaşlar, şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya? I'm just saying I'm fell in love with this view. Burada böyle yürüyorsunuz. Aline is here. You should say hello.
Hello, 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 hello.
Yeah, I think it's fine. Manzara çok iyi. I'm just fell in love. Evet arkadaşlar, eğlence zamanı geldi. Desa Kıçıne'deyiz. Ortam bu şekil. Ortam bu şekil gençler. Günaydın arkadaşlar. Evet, dün gece yorucuydu. Şimdi sabah kalktım ve berbere geldim. Böyle arkamda yine bir pirinç tarlası. Bir hocamla protein shake'imizi içmeye geldik. Sakal tıraşı da fena gitmemiş. Şöyle size biraz ortamı göstereyim. Sabah sabah geldik, bir protein shake'lerimizi içelim. Şöyle dev bir milkshake geldi proteinli. Evet, şimdi taksi geldi. Burada taksiler böyle arkadaşlar. Bu taksiye atlayıp gideceğiz. Let's go. Can I take helmet? Evet arkadaşlar, şimdi bir kahvaltıya gelindi. Şöyle yine aynı tayfadayız. Ortamı biraz size göstereyim. Şöyle Avocado Factory'de dışarısını size göstereyim. Somon, yumurta. Ne kadardı ya? Yaklaşık 200 TL falan. Somon truffle yumurta. Şimdi bir kahvaltı yapıp yolumuza devam. Arkadaşlar, kahvaltı bitti. Şimdi şöyle bir lavaboda çekeyim dedim. Şimdi bir sahile yürüyüşe gidiyoruz. Şöyle bir kendimizi de gösterelim. Fena değiliz ya. Arkadaşlar, biraz sokakları gezdireyim dedim size. Şimdi böyle bir burada tapınak var. Bunların Hindu tapınağı bunlar genelde. Böyle oluyor. Yani şu an sokaktayız. Bir eve doğru yürüyoruz. Üstümüzü başımızı değişeceğiz. Sonra çıkacağız tekrardan. Şöyle bir etrafımı göstereyim dedim de çok gösterilecek bir şey yok gerçi şu an. Evet. İlk yıldan takip edenler beni hatırlar arkadaşlar. Şimdi yine bir restorana geldim. Burada çalışacağız biraz. Can Hoca'yı kızı bıraktım şimdi. Biraz da şöyle size kafeyi göstereyim. Buralarda hem çalışıp hem gezebiliyorsunuz. Arkadaşlar, markete geldim. Biraz market fiyatlarını gösterelim. Klasik Türk olarak et fiyatlarına bakalım. 116 2 ile çarpabilirsiniz. 122 biftek 2 ile çarpabilirsiniz. Yani fiyatlar bedava. Etler özellikle çok uygun fiyatlarda.
Başka gelin tavuğa bakalım. Aa, bu ne, 7,5, 15 lira falan yapıyor, şaka gibi yani. Somonlar da aynı şekilde. Gelin biraz balıklara bakalım. Yani şaka gibi bunların hepsini şu fiyatları gösteriyorum. 2 ile çarpın, TL'ye eşitleniyor o zaman. Evet arkadaşlar. Böyle bir akşam yürüyüşümüzü yapıyoruz. Biraz bir çalışmaya gidiyoruz. Bakın burası tenis kortu. Öyle pirinç tarlaları var Bali'de. Akşam keyifli. Yavaştan bu videoyu birazdan sonlandıracağım gittiğimiz yerde. Bence güzel bir giriş videosu oldu zaten. Arkadaşlar, videoyu artık sonuna gelmenin zamanı geldi. Başlangıç için bence güzel bir videoydu. Şimdi şöyle bir kafede geceyi çalışarak bitireceğiz. Dünyanın en güzel beach'ine gideceğim. Türkiye'den arkadaşlarım gelecek. Bayağı güzel bir içerikler üreteceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.